Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki kişilere yönelik bir açılım gerçekleştireceğiz. Ve gündemimiz olan Aslan Burcu'nda gerçekleşen Merkür Retrosu'nu konuşacağız. Retrolar biliyorsunuz ki bize bir geriye dönüşten bahsediyor. Biraz geriye dönüp bir şeyleri sorguladığımız, değerlendirdiğimiz, yaptıklarımızın neticesiyle belki de yüzleştiğimiz süreçlerden bahsediyor. Ve özellikle iletişim temalı, haberleşme temalı olduğu için de şu anki süreçte aklınızdaki kişiler özellikle sizinle iletişim noktasında, sizinle olan iletişimi noktasında nasıl bir süreçten geçiyorlar? Bunları sorguluyor olacağız. Her iki taraf için de alacağım. Siz neler yaşıyorsunuz? Aklınızdaki kişiler bu retro sürecinde neler yaşıyor? Enerjileri kıyaslayarak, birbiriyle sağlama alarak ilerleteceğiz. 7. çakranın rengi olan mor renkli destelerimi kullanarak açılımı gerçekleştireceğim. Çünkü burada tamamen bir ruha dönme, öze dönme, farkındalık teması olduğu için retrolarda özellikle bu desteleri seçtim. Ve kalp çakrasını dengelemek adına da yeşil renk kombinimle karşınızdayım. Hazırsanız açılımımıza geçelim. Ve şu anki süreçte haç açılımıyla beraber ilişkilerde neler oluyor? İletişim noktasında her iki tarafta birbiriyle ilgili nasıl bir süreçten geçiyor? Ve bunu ilerleyen süreçlerde ne şekilde evirebilirler? Bunları soruyor olalım. Haydi bakalım. Kolektif niyetle bakımlarımı gerçekleştiriyorum. Umarım her iki tarafında hayrına, şifasına, mutluluğuna olan güzel bir açılımla karşılaşırız. İlk etapta kolektifteki eril enerji adına, aklınızdaki kişiler adına soruyorum. Merkür Retrosu ile birlikte şu anda andaki durumun nedir? Bu durumun geçmişi nedir? İçsel olarak isteğin, niyetin, arzun nedir? Fiziksel olarak ortaya koyduğun nedir? Maya da yanımda şu anda biraz kartlarımla pozitif enerjisini yüklüyor. Peki bu işin sonu nereye varacak? İlerleyen süreçlerde retro ilerledikçe bu süreç nereye gidebilir? Aranızdaki iletişim aklınızdaki kişiler tarafından ne şekilde gerçekleşebilir? Şimdi geldik kolektifteki dişil enerji. Aklındaki kişiyle ilgili Merkür Retrosu ile beraber içinde bulunduğun durum, andaki durum nedir? Bu durumun geçmişi nedir? İçsel olarak isteğin, niyetin, arzun nedir? Fiziksel olarak ortaya koyduğun nedir? Kahvemi şöyle biraz kenara alacağım. Ve bu işin sonu nereye varacak?
Sizde de ilerleyen süreçlerde bir güce, bir cesarete gelme, içinde bulunduğunuz, sahip olduğunuz sevgiyle, koşulsuz sevgiyle özellikle bir şeyleri iyileştirme potansiyeli var ki aklınızdaki kişilerde de evet böyle bir özgürleşme, bir rahatlama, biraz daha kendisini iyi hissetme durumu hakim olacak gibi görünüyor. Ve aklınızdaki kişilerin şu anki sürecine baktığımızda şu an biraz daha böyle otorite figürler tarafından belki de sınavlar veren, bu sebeple biraz daha kuralcı, biraz daha otoriter olmak zorunda kalan, kurmuş olduğu düzeni, sahip olduğu düzeni biraz daha devam ettirmek isteyen ve ciddi anlamda sabır, sebat çalıştırdığı bir süreçte gibi görünüyor. Sizin andaki durumunuza baktığımızda siz şu an nasıl bir süreçten geçiyorsunuz dediğimizde ölüm kartıyla beraber evet bir şeyler sonlanmış olabilir. Aranızdaki ilişki, iletişim bitmiş olabilir ve bu durum sizi biraz zorluyor gibi görünüyor. Burada ciddi anlamda bir şeylerin değişmesini, dönüşmesini istiyor olabilirsiniz. İlişkinizdeki, iletişimdeki sürecin biraz daha derinleşmesini, yüzeysellikten çıkarak özellikle Akrep Burcu ile geldiği için biraz daha derinlemesine bir şeyler yaşamak istiyor olabilirsiniz. Ama hali hazırda baskıcı bir eril enerjiye yönelik yönetmek isteyen, kontrol etmek isteyen, kendi düzenini oturtmak isteyen, bu noktada bütün gücünü, otoritesini ortaya koymak isteyen, size karşı belki de böyle bir tavır tutum sergileyen aklınızdaki kişilerin ile ilgili tutumuyla ilgili ciddi anlamda bir şeylerin değişmesi, dönüşmesi gerektiğini ve bu durumun belki de halihazırda ilişkinizin bitirmeye yol açtığını düşünüyor olabilirsiniz ve bu durum sizi biraz zorluyor gibi görünüyor. Durumun geçmişine baktığımızda aklınızdaki kişiler ciddi anlamda kendilerini güçlü hissettikleri, liderliğini, egosunu, gücünü, cesaretini tam anlamıyla ortaya koyduğu, belki de ilişkinizdeki bütün o engelleri, zorlukları, rakipleri ortadan kaldırarak aslında ilerleyebilecek o gücü, cesareti bünyesinde hissettiği bir süreç içerisindeyken sizler biraz daha savunmada, biraz daha gözlem enerjisi içerisinde olan bir duruşla geliyorsunuz. Evet, şu anki süreçte bir otorite durumu var. Aklınızdaki kişilerde gücünü, cesaretini tam anlamıyla bir ortaya koyma, güçlü bir duruş sergileme, Koç burcuyla özellikle inisiyatif alması gereken, güçlü durması gereken bir süreçler ve sizde de ciddi anlamda kadersel olarak bir şeylerin sonlandığını, bittiğini, bazı şeylerin bu ilişkide oldurulabilmek adına değişmesi, dönüşmesi gerektiğini ve kendinize ciddi anlamda bir yenilemeye gittiğiniz bir süreç olabilir. Aklınızdaki kişiler geçmişte tamamen o Aslan, Jüpiter Aslan'la beraber geldiği için işte sahnede olma, ön planda olma, bütün gücünü ortaya koyma, daha güçlü bir duruş sergileme durumunda güçlü bir şekilde, başarılı bir şekilde ilerlerken sizler de aklınızdaki kişilerin bu tavrını ciddi anlamda sorgulamış olabilirsiniz. Ciddi anlamda bu sürecin belki de ilişkinize getirdiği o mücadeleci tavrı sorgulamış olabilirsiniz. Ya aklımdaki kişiler böyle bir tavır içerisinde bulunuyor ama bu bizim ilişkimize ne kadar olumlu yansıyor? Biraz daha bu noktada gözlem enerjisi içerisinde olduğunuz, bir şeyleri sorguladığınız, ilişkinizin gidişatını değerlendirdiğiniz bir sürecin içerisinde olabilirsiniz gibi görünüyor. Peki aklınızdaki kişiler şu anki süreçte nasıl bir süreçten geçiyor? İçsel olarak sizinle ilgili, ilişkinizle ilgili ve aranızdaki iletişim, diyalogla ilgili gerçekleştirmek istediği içsel arzusu nedir dediğimizde burada sizin geçmişte yapmış olduğunuz sorgulamaları şu anki süreçte yapan bir aklınızdaki kişi var. Evet, biraz daha burada geçmişi gözlemliyor olabilir. Kendi yaptıklarını sorguluyor olabilir. Özellikle geçmiş hanesinde geldiği için. Buradaki o benlik duygusunu, güçlü duruşunu sorguluyor olabilir. Ve bunlarla ilgili belki de bu ilişkide ciddi anlamda ilişkiyi savunmak, ilişkiyi ileriye getirmek, aranızda bir iletişimle ilgili bir şeyleri sorgulamak istiyor olabilir. Evet, ben bir iletişime geçmek istiyorum. Bu iletişimle ilgili bir karar vermek istiyorum. Ama bunun getirebileceği zorlukları da bir gözlemlemem gerekiyor. Karşılaşabileceğim zorlukları da çatışma durumlarını da bir gözden geçirmem gerekiyor. Bu sebeple biraz daha temkinli, biraz daha rahat hareket etmem gerekiyor dedikleri, tedbirli ilerlemem gerekiyor dedikleri bir süreçte tabiri caizse karşılaşabilecekleri bir zorluk anında, özellikle iletişime geçme durumunda biraz daha karşılaşabileceği zorlukları gözden geçiriyorlar diyebilirim. Sizin tarafınızdan baktığımızda burada şeytan kartıyla gelmiş. Ciddi anlamda özgürleşmek istiyor olabilirsiniz. Ciddi anlamda belki de bu toksik enerjiden çıkmak istiyor olabilirsiniz. Evet, bu ilişkiyle ilgili karamsar bir tarafınız, negatif bir yönünüz olabilir. Bunlardan özgürleşmek istiyor olabilirsiniz. Ben artık böyle daha yüzeysel, daha böyle şeytani tarafların belki de ağır bastığı bir ilişki değil de tamamen değişen, dönüşen o kısıtlayıcı zincirlerin farkında olup bunları değiştirmek istiyorum. Artık aramızdaki engeller belki de çıksın istiyorum. Biraz daha derin bir şeyler yaşamak istiyorum diyor olabilirsiniz. Peki aklınızdaki kişiler şu anki süreçte fiziksel olarak nasıl bir tavır tutum sergiliyorlar? Size karşı nasıl bir rol üstlenmişler ve eylemsel olarak ortaya ne koyuyorlar dediğimizde tamamen Joker kartıyla geliyor.
Tamamen başına buyruk, tamamen kendi bildiğini okuyan, sanki böyle hiçbir şey umrunda değilmiş gibi ilerleyen, işte böyle maceradan maceraya atlayan, yenilikten yeniliğe giden, sürekli böyle hayatında bir şeyler değiştiren, çok böyle umursamaz bir yapı, tavır, tutum sergiliyor olabilirler. Ama içsel olarak bakıldığında şu anki süreçte andaki durumunda ciddi anlamda güçlü bir duruş sergilemek isteyen ve dört enerjisiyle de sabır çalıştırmak isteyen, yani sabretmek istiyorum, ödün vermek istemiyorum, duruşumu korumak istiyorum, güçlü durmam gerekiyor dedikleri bir süreçte gibi görünüyorlar. Sizin tarafınızda ise Mars'ın Koç'ta olduğu bir konumla beraber tamamen böyle savaşçı, tamamen bu ilişkiyi ileriye götürme gayretinde, çabasında olan ve hala aklındaki kişilerle ilgili ciddi anlamda böyle eylem alabilecek gücü, cesareti, özveriyi hisseden, evet geçmişte bu ilişkide bir şans yaşanmış ve ikinci bir şans oldurabilmek adına, ikinci bir şans elde edebilmek adına ve bu şansı ileriye taşıyabilmek adına potansiyellerini fark eden bir yapıdasınız. Daha böyle savaşçı, daha böyle öncü, daha böyle kendinden emin, güçlü bir duruş sergileyen ve bu noktada aslında ilişkiyi ileriye götürmek adına bütün şansları, potansiyelleri değerlendirebilecek o gücü, özveriyi, enerjiyi bünyesinde barındıran bir süreçtesiniz gibi görünüyor. Böyle bir duruş sergiliyor olabilirsiniz. Özellikle bir kısmınızdan sanki böyle hayatında yeni şansları varmış gibi, yeni alternatifleri varmış gibi, ilişkiler konusunda onun beklentilerini karşılayacak, yeni bir şeyler oldurabilecek bir durumu varmış gibi, yeni fırsatları varmış gibi bir görünüm sergiliyor olabilirler. Peki bu süreç nasıl sonuçlanacak? Bu Merkür Retrosu itibariyle ilişkilerde neler yaşanabilir? Hem aklınızdaki kişiler hem sizler bu süreci nasıl tamamlayabilirsiniz? İlişkinizi nereye götürebilirsiniz dediğimizde aklınızdaki kişilerde plütonik bir etkiyle özellikle bir takım uyanışlar olacak gibi görünüyor ki gene burada aslında bakıldığında sizin gündeminiz olan Akrep Burcu'nun yöneticisidir biliyorsunuz Plüton ve artık burada ciddi anlamda zorlanmaların, kaosların, krizlerin ardından yaşadığı bir takım belki de kaosların, krizlerin ardından gizli saklı bir takım konuların gündeme gelmesi, gerçeklerin açığa çıkması, kişinin içsel olarak yapmış olduğu uyanışların neticesinde ciddi anlamda bir farkındalık elde etme durumu olabilir. Biraz daha uyanışa geçti, biraz daha yüzleşme enerjisinde olduğu, biraz daha geçmişiyle, karmasıyla, geçmişte yaptıklarıyla belki de yüzleşti. Bunun uyanışını aldığı bir süreç olacak gibi görünüyor. Ve sizin tarafınızdan da baktığımızda sizler de Hem aklınızdaki kişilerin duygusallık noktasında aslında size ne kadar iyi geldiğini, size ne kadar beslediğini düşünecek, hissedecek olabilirsiniz. Ve nihai olarak hedefinize de zaten ulaşacaksınız gibi görünüyor. Aklınızdaki kişilerin yaşayacağı bu uyanış, bu farkındalık, bu yeniden doğuş, yeni bir boyuta, yeni bir evreye geçmesi ilişki konusunda özellikle bu retrodan sonra sizi duygusallık noktasında aklınızdaki kişilerle olan beklentiniz, hedefiniz doğrultusunda hedefinizi ulaştıracak gibi görünüyor. Çünkü burada da artık ön planda olduğunuz, güçlendiğiniz ve koşulsuz sevgiyle aslında pek çok alanda güçlü olduğunuz bir sürece hakimsiniz. Bunun bize müjdesini veriyor. Evet, ortada bir güç var. Evet, ortada bir koşulsuz sevgi var. Ve bu koşulsuz sevgi tamamen ön planda. Aslan Burcu'yla tamamen değer gören, kıymeti bilinen, parlayan bir yapıda ki aklınızdaki kişilerde de artık böyle bir özgürleşme, bir rahatlama, biraz daha bazı şeyleri daha doğru, belki de daha bilinçli bir şekilde sorgulama, fark etme, idrak etme durumu var gibi görünüyor. Her ne yaşanıyorsa hayatınızda dilerim güzellikle olsun, kolaylıkla olsun ve aşkla olsun. Hoşçakalın.